Hı hı.
Bizi ne kadar koruyucuysa üzerimizde bir tövbe etmemiş kulun üzerinde de aynı koruyuculuğu vardır Cenab-ı Allah.
Hı hı. Hı hı hı.
Buradaki dünya ile ilgili bir şey mi? Genel, yani yoksa Cenab-ı Allah'ın kullarla, yani bizim anladığımız manada maddi şeylerle mi yoksa başka türlü mü anlamak lazım?
Yani ben o dediğiniz yönünü ayrı tutuyorum. O Cenab-ı Hakk'ın onlarla barışık olduğunu göstermiyor. Çünkü Firavun'u da ondan sonra kendi düşmanlarını hepsini onları zaten o yediriyor, doyuruyor, sağlık veriyor, sıhhat veriyor, evlat veriyor, imkan veriyor. Bunlar Cenab-ı Hakk'ın rahmetinin, sevgisinin alameti olsaydı en fazla kafirlere vermeyi murad etmezdi. Ayette daha fazlasını vermek ister diyor Cenab-ı Hak, eğer bütün insanlık küfre yönelecek olmasaydı. Dolayısıyla bunlar Kur'an'ı bir bakış açısına göre şey değil. Sevginin, aradaki mesafenin iyi olduğunun bir alameti değil. Onu kafirler seslendiriyorlardı. Diyorlardı ki وَلَاِنْ رُجِعْتُ اِلَى رَبِّي لَأَجْدَنَّ خَيْرًا مِنْهَا مُنْقَلَبًا. Ahirete döndüğümüzde de benim senden durumum daha iyi olacak diyorlar müminlere. Niye? Bak bu dünyada veren Allah orada da verir. Demek ki beni kayırıyor. O bunu bir sevginin, kayırmanın, aradaki şeyin iyi olduğuna yoruyor. Halbuki bunlar Kur'an'a göre metadan, oyalandırmadan, fitneden ibaret basit şeyler. Geçici, hiçbir değeri olmayan şeyler. O bakımdan onlarla hiç ilişkili değil. Cenab-ı Hak yediriyor, içiriyor, suret veriyor, şekil veriyor ama aradaki ilişki nasıl? Cenab-ı Hak gazap etmiş durumda ona. Niye? Çünkü Cenab-ı Hakk'a karşı isyan içerisinde. Ama Cenab-ı Hak onun dönmesini istiyor. Dönse, dönsün de rahmet edeyim, dönsün de aramızı düzeltelim, dönsün de efendime söyleyeyim sevgi göstereyim ona. O da beni sevsin. Cenab-ı Hak ilişkinin pozitife dönmesini isteyen bir taraftır. Ama kul buna kapı aralamadığı sürece, ısrarla, inatla, küfürde ilerlediği sürece bir şey gerçekleşmiyor. Bu neye benzer? Diyelim ki bir hanım bir bey ayrılmışlar. Efendime söyleyeyim. Aralarındaki ilişki de yok. Bir aracıyla adam hanımın ağzını yoklattığında neyi öğrenmek istiyor? Ya şu anda görüşmüyoruz, gelmiyor, gitmiyor, beni aramıyor, ben onu aramıyorum ama durumu nasıl? Yani ben kapısına gidecek olsam olumlu bakar mı bu işe? Duruşu nedir? O adam gelip şöyle derse, vallahi senden çok istiyor buluşmayı. Yani bir gitsen bütün buzlar erir derse bu bilgi, Cenab-ı Hak bu bilgiyi veriyor. Yani ben tarafım ve dönmek istiyorum ipucunu veriyor. Yeter ki siz bana dönmeyi, tekrar benimle barışık bir yaşam kurmayı ve sonunda da bana döneceğinizi bilerek hayatınızı sürdürmeyi şey yapın, kararlaştırın. Yoksa beni bypass ederek, beni görmezden gelerek, ben hiç yokmuşçasına şey yaparsanız buna üzülürüm diyor Cenab-ı Hak. وَلَا يَرْضَى لِعِبَادِهِ الْكُفْرُ. Allah kulların küfründen hoşnut olmaz. Ama bu hoşnutsuzluğu sınav bittiği an itibariyle bu sefer ikaba dönüşüyor, cezaya dönüşüyor. 28. ayet. Vallahu yuridu en yetuba aleykum. Ha, bunu okuduk. 28. ayet değil bu zaten. 28'i kopyalayıp getireyim. Yuridullahu en yukhaffife ankum. Allah sizden hafifletmeyi istiyor. Ve hulikal insanu zayıfa. Nitekim insan zayıf yaratıldı. Mealciler şu araya anlaşılma sağlansın diye Allah sizden işte zorlukları hafifletmeyi, yükünüzü hafifletmeyi veya ne bileyim sorumluluklarınızı hafifletmeyi gibi şeyler koymuşlardı. Allah sizden hafifletmeyi istiyor diye. Şu anda böyle bir problem oluşuyor mu bilemiyorum. Allah sizden hafifletmeyi istiyor. Allah size hafiflik vermeyi, getirmeyi istiyor demişti Yaşar Hoca.
Peki parantez içinde yükünüzü diye ifade etmek bir faydası var.
Yapmadık hiç onu. Yani parantez koymayı
Ve altına şey yazıp altına
yani dipnota inebiliriz. Allah sizden hafifletmeyi, yani size kolaylaştırmayı diyebiliriz parantez içerisinde. Aşağıda dipnotta.
Hafifletmeyi
Burada tek mi geçti hafifletme?
Yani size kolaylaştırmayı istiyor efendim.
Kur'an'da tek mi geçti? Burada diyorum tek mi geçti burada hafifletme?
Haffafe, bu fiil vardır Kur'an-ı Kerim diyor.
Daha önce geçti yani diyorum biz yani şey götürüyor.
Daha önce geçti mi hatırlamıyorum. Yani bu fiille problemimiz yok. Buradaki problemimiz haffefenin an ile kullanılması. Bir kimseden hafifletmek. Yani benden biraz hafiflet denir mi? Sırtında yükü olan bir adam benden biraz hafiflet der mi?
yükümü al derler.
Yani yükümü illaki tümleçi kullanır. Onsuz anlaşılmaz. Yükümden biraz hafiflet der. Burada yükü kullanmamış Cenab-ı Hak. Sizden hafifletmeyi diliyor Cenab-ı Hak. Yani dileseydi öylece de bırakabilirdi.
Hocam
Çok eşliliği vermeyebilirdi, cariye ile cinsel teması yasaklardı vesaire vesaire vesaire. Yukarıdaki teşri ettikleri neler hatırlıyorsanız. Allah genişletti, hafifletti, kolaylaştırdı. Allah bunu istiyor. Niye? İnsan zayıf yaratıldı. Mana orayla ilişkilendirildiğinde zaten bir problem yok. Allah sizden hafifletmeyi istiyor.
Hocam şöyle bir şey var. Allah sizden hafifletmeyi istiyor deyince ben sanki şey gibi anlıyorum. O hadis-i şerifte olduğu gibi. Kolaylaştırın, zorlaştırmayın. Yani Cenab-ı Allah bizim hafifletmemizi istiyor gibi.
Öyle olsa şöyle demesi icap.
Ama olursa hocam,
Allah sizden hafifletmenizi murat ediyor demesi gerekirdi.
Hocam tam tersi, burada Allah'ın hafifletmesi var. Çünkü tövbe konusu. Hafifleterek daha daha kolay Allah'a yaklaşmak.
Arapçasında öyle de Türkçesi oraya kaçar mı diye Mehmet abi.
şimdi biz bunun öncesini burada tartıştığımız için biz bu manaya geldiğini hepimiz anladık.
Evet.
Ama gelmemiş olsaydım ben derste de tam burada gelmiş olsaydım nasıl anlardım diye düşündüm. Allah sizden hafifletmeyi murad ediyor.
Bizim Türkçemizde şu den burada sıkıntı oluşturuyor. Şöyle olsaydı bu Türkçe'de Allah size hafifletmeyi murat ediyor. Türkçe'de bu böyle söylenir. Ama Arapçasında ankum var. Onun esprisine, yani kişinin üzerinden yükün kaldırılmak suretiyle, ağırlığın kaldırılmak suretiyle hafifletilmesi, daha kolay, daha taşınabilir, daha rahat taşınır bir şeyler üzerinizde kal.
Yani hafifletmek şey Allah'ın bizden istediği bir şey var. O da ne? Hafifletmemizi istiyor gibi. Öyle çalıştırır mı diye düşündüm mü? Allah sizden bizden bir isteği var Allah'ın. Nedir? Hafifletmeyi istiyor.
Allah'tan sonra virgül koyalım o zaman. Bunu bundan ayırırsak
Yani Mehmet abinin dediği sakıncadan kaçmanın yegane yolu bunu e haline getirmek. Allah size hafifletmeyi murat ediyor.
Evet, bu öyle anlaşılmaz.
Böyle anlaşılmaz öyle. Ama bu da ayetteki kalıptan bizi çıkardı. Ayetteki olayı da düşündürmüyor artık.
Anküm kalıbından.
Tabii mealcilerin anküme riayet edip yani denli kullanıp parantez içinde yükünüzü kullanmaları belki buna göre daha hafif bir müdahale olur. Yani Allah sizden desek parantez aşağıya dipnota yükünüzü veya şu dipnotun içerisine yani Allah size kolaylaştırmayı murat ediyor desek burada aşağıda.
Hayır, devamlı bir mana daha koyalım.
Yani Allah size kolaylaştırmayı
İstiyor. Yükünüzü hafifletmeyi istiyor.
istiyor.
Devamlı yükünüzü hafifletmeyi istiyor.
Artık ona gerek yok. Çünkü yük kavramı da deminki gördüğümüz gibi tartışılabilir. Çünkü açılan mübah aralıkla yük farklı şeyler.
Şey de vardı sanki hocam, Allah sizin ayaklarınızdaki bağları koparmak, zincirleri koparmak istiyor. Değil mi?
Aslında bu mantık şu anda bu ifade doğru.
Hatırlamadım şimdi.
Sizden hafifletmeyi. Önceki biraz yani problem olur bana göre.
Artık bakış açısına göre.
Yani Allah sizden hafifletmeyi murad ediyor. Yani kendisinin yapacağı bir eylemi burada tarif ediyor.
Evet. Hı hı.
Ama ötekisi sanki siz kendi kendinize üzerinizden bir takım şeyler atan anlamı falan geliyor gibi sanki.
Başka bir mülahaza var mı? Ona dipnot attık artık. Dipnotta Allah sizden hafifletmeyi murat ediyor ne demek? Yani Allah size kolaylaştırmayı istiyor dedik dipnotta. Nitekim insan zayıf yaratıldı. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفًا. Peki başka bir mülahaza yoksa şayet Nisa suresinin 29. ayetine geçiyorum.
İngilizce yaptım hocam.
Ha, İngilizceler. Evet.
27-28 İngilizcesi.
27, 27, 28 İngilizce. Şimdi İngilizcelerin dosyası neredeydi en son? Hangi dosyaydı? Bu değildi. Heh, şuydu galiba. En son Nisa suresinin 3. ayetini yapmışız. Ondan sonra öyle ara verdik. Başka bir derste yaparız diye. O da olmayınca imkan bulamadık. Fırsat bulamadık ona. En iyisi tekrar dönelim diye düşündük. Şimdi 4. ayet yazdım alışkanlıkla. Halbuki 4 değil 27. 27. ayete de kopyalayıp getirelim 27. ayeti yine buradan. Buradan değil. Nereden? Buradan. Wallahu yuridu en yetuba aleykum. And Allah is wanting to turn upon you, whereas those who are following the lusts are wanting وَيُرِيدُ الَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ أَنْ تَمِيلُوا, that you deviate, and تَمِيلُوا مَيْلًا عَظِيمًا, a great deviation. Allah is wanting to turn upon you. وَاللّٰهُ يُرِيدُ أَنْ يَتُوبَ عَلَيْكُمْ. وَيُرِيدُ الَّذ۪ينَ يَتَّبِعُونَ الشَّهَوَاتِ, whereas those who are following the lusts are wanting that you deviate and temilu meylen azima, a great, a great deviation. Bu 27. ayet. 28. ayete geçeyim hemen. Yuridullahu en yukhaffifa ankum. Allah, yuridullahu, Allah is wanting, yuridullahu en yukhaffifa, that He lightens, and yukhaffifa, He lightens, ankum, from you, and yukhaffifa ankum, He lightens from you. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ, klavyeyi kullanmaya kullanmaya bak unuttuk. Neyse. Allah is wanting that He lightens from you. Yuridullah en yukhaffifa ankum. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفًا, and the human was created weak. Wallahu yuridullahu en yukhaffifa. Allah is wanting that He lightens from you. En yukhaffifa ankum. وَخُلِقَ الْاِنْسَانُ ضَعِيفًا, and the human was created weak. Var mı mealle ilgili bir mülahaza? Peki, aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minin. Rabbena la tuâkhidnâ in nesînâ ahtâna. Rabbena ve la tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve la tuhammilna mâ la tâqate lena bih. Wa'fu anna waghfir lana warhamna. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuhu.
Aleykümselam ve rahmetullahi.